Baş araştırmacı, ayrıntılara gösterdiği titizlikle tanınan Çavuş J. Nelson'du. İlk adımı, her kulübeyi, her eseri ve geride bırakılmış her eşyayı tek tek belgelemek oldu. İç mekanları fotoğrafladı, köyün yerleşim planını çizdi ve kişisel eşyaların konumları hakkında notlar aldı. Her konutta, her zamanki yerlerinde giysiler, aletler ve av malzemeleri duruyordu. Köylüler kaçmış olsalar bile, en temel hayatta kalma ekipmanlarını bile yanlarına almamışlardı ki bu, Arktik kışında düşünülemez bir hareketti. Ölü kızak köpekleri kritik bir ipucuydu. Inuit kültürü, ulaşım ve avlanma için bu hayvanlara tamamen bağımlıydı. Onları, özellikle de bağlıyken, terk etmek, duyulmamış bir şeydi. Kraliyet Kanada Atlı Polisi, köpeklerin açlıktan ölmeden önce en az bir hafta boyunca orada bırakıldığını tespit etti. Nelson, herhangi bir izinsiz giriş belirtisi aramak için çevreyi taradı. Hiçbir iz bulamadı.